Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz o koridor kalmıştı. Şimdi bu videoda koridoru alacağız inşallah. Şimdi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki koridoru almaya gidelim şimdi hemen. O koridoru bitirdikten sonra burayı komple almış olacağız. Ve ondan sonra e, yangın diyelim ki yağmur yağarken şimşek çaktı, yangın oldu. Buraları etkilenmesin diye bu koridoru. Bakalım almışız. O zaman buraya komple almış olduk. Ee, şimdi şu yakındaki ağaçları kırarak bayağı bir odun toplayacağız. Şimdi şu buraya halledelim. Buraya bir yerleşelim biz. Ondan sonracığıma devam. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefim beş beş bin abone olmak. İnşallah oluruz. Ve şunu kıralım. Boşuna sandık harcamayalım. Aslında bunun altı orası değil mi? Evet. Oradan kıralım, oraya düşer. Ama dur. İlk önce orayı toparlamam lazım. Sonra yukarıdaki o yere he. Birisi kırmış olabiliriz, orada var. Burayı kıralım. Yaşayalım burada. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben isterseniz arkadaşlar ben burayı komple bir kırayım geleyim. Arkadaşlar kırdım. Envanterimde olduğu için bunlar kaldı. Şimdi envanterimi bu sandığa boşalttıktan sonra sandıktaki eşyaları alacağım. Baltayla kıracağım ki daha hızlı gelsin. Ee, dediğim gibi o yukarıdaki şeyi düzelteceğiz. Bakayım ne kadar düzeltebiliyoruz. Ona göre devam ederiz. Zaten bildiğim kadarıyla tek şunlar kalmıştı, halılar kalmıştı. Onları da yaparız şimdi. Ee, tam neresiydi? Burasıydı. Buradan gidiyorduk. Buradan sol yaptığımız zaman ne olur? Buradan. Etrafı düzelteceğiz. Derken oh yeah.
Buradaki şeyi alalım. Onu yapalım. Ve galiba bitti orası. Yok, bitmedi. Dört parça daha kaldı. Bir tane daha böyle şey yer bulsaydık çok güzel olurdu ya. Bir bakalım var mı? Gezinelim. Hemen etrafı da görürüz. Etrafı zaten gördük de. Bir bakalım, yok. Lafı yani uzatmayalım daha fazla. Hemen aşağı inelim. Şunlardan bir tane sandık kıralım. Sandıktan bir şey gelmedi. Aşağı inelim. Yetiştireyim. Öbür videoda bir şeyler. Şimdi şunları komple koyalım. Bildiğim kadarıyla azıcık videolardan izleyerek öğrendim. Ben onu bilmiyordum. İyi oldu. Ee, normal ip örümcek ağasını alarak şey yapıyoruz. Ee, başka yapacağım bir şeyim yok. Eğer ki konuşmayayım onları. Şunları koyalım. Ondan sonra devam. Tamamdır. Şu sandığı buraya koyayım. Koyduktan sonra buradaki yaprakları koyayım ki tohum falan verirse versin. Şöyle koşayım. Ondan sonra beş dakikamız kalmış. Öbür bölümde arkadaşlar ağaçları kıracağız. Böyle yakın olanlara bu eve. O bölüm çok uzun olabilir. Bayağı bir uğraşacağımız için. Ee, arkadaşlar bazen video atıyorum, video atmıyorum. Karıştırıyor. Ben de biliyorum.
Benim şeyimden dolayı. Öldüreyim kendimi. Tamamdır. Hem checkpoint çalışıyor mu diye bakmış olduk. Onları öldürdükten sonra devam edeceğiz. Ee, çoğaltalım. Bugün kömür çoğaltalım, çoğaltabildiğimiz kadar. Şunu koydum. Çubuk var mı? Yok. yirmi üç tane odundan bayağı bir çubuk yapalım. Çubuk, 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 çubuk. Tamamdır. kırk tane kömür oldu. Neredeyse e, elli dokuz tane kömürümüz var. Hızlıca kırabileceğimiz için burada yapacağım. Yanmasınlar da. Hile gibi oluyor. Ee, bayağı bir oldu. Böyle yaparak işte çoğalttım. Neden uyudum ki? Hem gece olmuş zaten, uyuyalım. Dediğim gibi hedefim beş bin abone. İnşallah ulaşabiliriz. Şu an dört bin yedi yüzlerde bir şeyiz ya da dört bin sekiz yüzlerde bir şeyiz. İnşallah daha da yükselebiliriz. Ee, ne diyeyim? Buralarda köpek bulursam köpek bulayım da. Buradan bir, bir odayı vereyim ona. Orada yaşasın, kendi tek başına takılsın orada. En fazla zaten benim yanıma takılıyor. Kaç? sekiz. sekiz dakika olmuş. Ya çatıyı al, o kullansak mı diye düşünüyorum. Kullanmasak da daha iyi olur. Ama ben çatıyı şey Aman aman, ne oluyor? Ben çatıyı şey olarak kullanmak istiyorum. Ee, yukarı şey var ya, ismini unuttum. Bir tane maden var. Onu alıp şey şimşek savar yapıp üstüne asmak yangın, yani şimşek gelirse ona çarpsın diye. Ee, ne yapalım? Öbür videoya kalsın. Öbür videoya kalsın ağaçlar. Lan. Değişik değişik zombiler geliyor. Neyse arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim dediğim gibi hedefim beş bin abone olmak. Dark Player oynamalar diler. Bay bay.